İstanbul'da inşaatı devam eden raylı sistemlerin son durumu hakkında bilgi verdiğimiz serinin Ağustos sayısına hoş geldiniz. Uzun zamandır beklenen M7 Mahmutbey Esenyurt metro hattında çalışmalar nihayet başladı. Merkez şantiyesi kurulan projede ilk şaftın kazı hazırlıkları yapılıyor. Böylece İstanbul genelinde inşaatı devam eden raylı sistem projelerinin sayısı 15'e yükseldi. Öte yandan yeni projeler üzerinde çalışmalar da devam ediyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı 4 kilometrelik Altunizade, Ferah Mahallesi, Çamlıca Raylı Sistem Projesi'nin temelinin çok yakında atılacağını açıkladı. Bakanlık bir süredir gündeminde olan 8,3 kilometrelik Kazlıçeşme, Sirkeci Kentsel Ulaşım ve Rekreasyon Dönüşüm Projesi'nin hazırlıklarının tamamlandığını bildirdi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstanbul'a 4 yeni füniküler projesi geleceğini, bu projelerden İTÜ İstinye hattında etütlerin bitirildiğini açıkladı. Metro İstanbul firması dünyaca ünlü Panasonic şirketiyle işbirliği yaptı ve PAX yani peron ayırıcı kapı sistemleri üretmek için hazırlıklara başladı. Geçtiğimiz aylarda güzergahını görüntülediğimiz Kağıthane Nostaljik Tramvayı'nın bu ay içinde hizmete açılacağı müjdelendi. Dünyanın aynı anda en çok metro projesi yapılan şehri olan İstanbul, yaz aylarını çok yoğun bir tempoda geçiriyor. Peki bundan sonra metropolde sırasıyla hangi projeler tamamlanacak ve yolcu taşımaya başlayacak? Ekranda yapılan son açıklamalar ışığında güncellediğimiz 3 yıllık metro takvimini görmektesiniz. Yeşil renk ile gösterilen projeler Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından, turuncu ile gösterilen projeler ise İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından yönetiliyor. Geçen hafta ilk ray kaynağı atılan F4 Hisarüstü Aşiyan hattının bu yılın sonuna doğru işletime alınmasını bekliyoruz. Tünel açma işlemi tamamlanan yaklaşık 1 kilometrelik projenin araçları da bu ay sonunda şantiyeye gelecek. Bu yılın sonunda M11 İstanbul Havalimanı ile Kağıthane arasındaki metro hattının işletime alınması hedefleniyor. Proje tamamlandığında trenler saatte 120 kilometrelik hızla hizmet verecek. Aynı günlerde Anadolu yakasında M4 Tavşantepe Sabiha Gökçen uzatma hattının tamamlanması ve havalimanına yolcu taşımaya başlaması bekleniyor. Proje M4 Kadıköy Tavşantepe hattına 4 istasyon ekliyor. M3 Başakşehir Kayaşehir hattı Avrupa yakasında 2021 yılı içinde hizmete açılacak 4. Tüm İstanbul'da yıl içinde açılan 5. raylı sistem olacak. Bu projede de ray döşenmeye başlandı. 2022 yılının ilk açılışı Anadolu yakasında gerçekleşecek. Geçtiğimiz günlerde son ray kaynağı atılan M8 Bostancı Dudullu hattında Eylül ayında test sürüşlerinin başlaması planlanıyor. Sene sonuna doğru tamamlanmasını beklediğimiz projelerden ilki M9 hattının Bahariye ile Ataköy arasındaki kısmı. Proje tamamlandığında Ataköy İkitelli arasını 23 dakikada kat etmek mümkün olacak. 2022 yılı içinde M7 Mecidiyeköy Kabataş arasındaki 2 kilometrelik Fulya Yıldız kesiminin bitirilip hizmete alınması hedefleniyor. Beşiktaş ve Kabataş istasyonları ise 2024'e kalmış görünüyor. M11 hattının Halkalı uzatmasının da yıl sonuna kadar hizmete açılması ve Marmaray'a aktarma vermesi isteniyor. Proje tamamlandığında M11 hattı M3 ve M9 metro hatlarıyla entegre bir şekilde hizmet veriyor olacak. M3 Bakırköy Kirazlı hattı da gelecek yıl sonunda hizmete açılması planlanan projelerden.
Bu hatta birinci tünel açma makinesi Yıldıztepe istasyonuna giriş yaptı. M11 hattının Kağıthane ile Gayrettepe arasında kalan kesiminin de 2022 yılında tamamlanması bekleniyor. Ayrıca T5 Eminönü Alibeyköy projesinin Cibali sonrasında kalan iki istasyonlu etabının da gelecek sene bitirilmesi planlanıyor. Geçtiğimiz günlerde trafiğe açılan Unkapanı Köprüsü'nün Haliç tarafında tramvay hattı için bir tünel yapılıyor. 2023 yılında M10 Pendik Hastane hattının tamamlanması hedefleniyor. Projede ilk tünel açma makinesinin montajı tamamlandı, kazı işi başladı. Aynı yıl Anadolu yakasında hizmete açılması beklenen önemli hatlardan biri de M13 Göztepe Ümraniye projesi. İlk aşamada Sahra-i Cedid ile hastane arası hizmete alınması planlanıyor. Bu sene yapımına tekrar başlanan M1B Kirazlı Halkalı hattının ilk aşaması da Cumhuriyet'in 100. yılına yetiştirilmeye çalışılıyor. Tünel açma çalışmaları devam eden M5 Çekmeköy Sultanbeyli projesinin ilk etabı olan Çekmeköy Şehir Hastanesi kesimi de 2023 yılında hizmet vermesi beklenen metro hatlarından. Projede bugüne kadar işlerin dörtte biri tamamlandı. Ekranda İstanbul'da yapımı devam eden raylı sistem projelerinde bugüne kadar ulaşılan fiziksel gerçekleşme oranlarını görmektesiniz. M7, M9 ve T5 projelerinin ilk aşamaları tamamlandı ve hatlarda yolcu taşınmaya başlandı. M3 Bakırköy, M4 Sabiha Gökçen ve M11 Gayrettepe projelerinde ray döşeme çalışmaları devam ediyor. M3 Kayaşehir ve F4 projelerinde de ray döşeme işi başladı. M3 Bakırköy, M5 Sancaktepe, M10, M11 Halkalı ve M12 projelerinde TBM'ler aktif olarak çalışıyor. Listemiz uzun, vakit kaybetmeyelim, şantiye turumuza hemen başlayalım. 2017 yılında temel atılan ama %4 fiziksel ilerlemeye ulaştıktan sonra şantiyeleri kapanan M1B Kirazlı Halkalı Metro projesinde çalışmalar devam ediyor. İnşaatı Mart ayında yeniden başlayan projede fiziksel gerçekleşmenin %5 seviyesini geçtiğini tahmin ediyoruz. Bu yıl ayrılan 1.8 milyar liralık ödenek ile hareketlenen projenin ilk etabının 2023 yılında hizmete alınması planlanıyor. M1B Yenikapı Kirazlı hattını Bağcılar'dan Küçükçekmece'ye kadar uzatmak için projelendirilen Kirazlı Halkalı Metrosu 10 istasyondan oluşuyor. Kirazlı ile Mimar Sinan arasındaki 4 istasyonlu 3,5 kilometrelik kesim tamamlandığında M1B, M3 ve M9 hatları arasındaki entegrasyon da sağlanmış olacak. Hattın tümünün devreye alınmasıyla Halkalı istasyonundan Marmaray'a da aktarma yapılabilecek. 9.7 kilometrelik hatta tümüyle otomatik bir sistemle hareket edecek vagonlar tek yönde bir saatte 52 bin yolcu taşıyabilecek. 2015 yılında yapımına başlanan M3 Kirazlı Bakırköy projesinde fiziksel ilerleme %70 seviyesine yaklaştı. Bakırköy ile İncirli istasyonları arasında yaklaşık 3.1 kilometre uzunluğunda çift hat TBM tünel imalatı tamamlandı. İncirli makas yapısının kabasının bitirildiği projede 2 adet TBM'den birincisi Yıldıztepe istasyonuna vardı.
İlk TBM'nin önünde Molla Gürani ve Kirazlı olmak üzere sadece iki istasyon kaldı. İstasyonların kaba inşaatı ve tünellerin kalıcı iç kaplama işleri devam ediyor. Projede 11 adet natım tünel ve acil çıkış şaftı yapıldı. Acil çıkış amaçlı 3 şaftın ve TBM makinesinin çıkartılması için bir şaftın yapımı ise sürüyor. 8,4 km uzunluğundaki M3 Kirazlı Bakırköy projesinin 2022 sonunda işletime alınması planlanıyor. 7 istasyonlu metro hattı tamamlandığında bir saatte tek yönde 70 bin yolcu taşıyabilecek. Mevcutta işletilmekte olan Kirazlı Başakşehir hattını Bakırköy, İDO ve diğer toplu taşıma aksları ile entegre etmek amacıyla projelendirilen M3 Kirazlı Bakırköy projesinin toplam yatırım büyüklüğü 4,1 milyar lira. Projede bu yıl başına kadar 1,9 milyar Türk lirası harcama yapıldı. Proje için bu yıl yatırım programından 785 milyon Türk lirası ödenek ayrıldı. İncirli şantiye sahasında tünel içinden yaptığımız çekimleri yukarıdaki linke tıklayarak izleyebilirsiniz. 2017 yılında yapımına başlanan M3 Başakşehir Kayaşehir projesinde fiziksel ilerleme %50'yi aştı. 3298 metre uzunluğundaki TBM tünel imalatı tamamlanan hatta ray döşeme aşamasına geçildi. Yaklaşık 2500 kişinin görev aldığı projenin toplam yatırım büyüklüğü 2 milyar 59 milyon Türk lirası. Projenin işletime alınmadan önce 43 bin metrekare kapalı alan ve 10 bin metre ray imalatının bitirilmesi gerekiyor. 2020 yılı sonuna kadar 669 milyon Türk lirası harcama yapılan inşaat için Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı 2021 yılında 845 milyon lira ödenek ayırdı. Bu yıl sonunda hizmete sunulacağı açıklanan 4 istasyonlu ve 6,2 kilometrelik proje için ayrılan bütçe sayesinde fiziksel ilerlemenin sene sonunda %70 seviyesini aşacağını tahmin ediyoruz. Son bir yılda yakaladığı yüksek ivmeye ve elde ettiği güçlü finansal desteğe rağmen henüz istasyonların kaba inşaatı ve ray imalatı devam ettiğinden projenin 2022 yılında işletime alınma ihtimalinin daha yüksek olduğunu tahmin ediyoruz. M4 Kadıköy Tavşantepe hattını Sabiha Gökçen Havalimanı'na uzatacak yaklaşık 7,5 kilometre uzunluğundaki projede rayların %73'ü döşendi. Kaynak işleri devam ediyor. 14.536 metre uzunluğundaki hattın 10.674 metrelik bölümünde ray döşeme işlemi bitirildi. 15.970 metre tünel kazısı yapıldı ve tünel inşaatı tamamlandı. Böylece inşaat faaliyetinde ilerleme %91 mertebesine ulaştı. Elektromekanik işlerdeki ilerleme ise %20 civarında. Yaklaşık 90 bin metreküp beton dökümü yapılan proje işletime alındığında tek yönde 70 bin yolcu rahat ve hızlı bir şekilde Sabiha Gökçen Havalimanı'na ulaşabilecek. Proje bedeli 2,3 milyar lira olan metronun tamamlanmasıyla birlikte 2021-2045 yılları arasında elde edilecek ekonomik kazancın toplam 81 milyon avroya ulaşması bekleniyor. Özellikle iki istasyon inşaatının geride kalması projenin bu yıl sonunda işletime alınma ihtimalini düşürüyor. Öte yandan projenin finansman sorununun kalmaması ve mevcutta işleyen M4 hattının devam olması gecikme yaşansa bile 2022'nin başlarında sistemin yolcu taşıma ihtimalini güçlü tutuyor. Sürücülü bir sisteme sahip olan M4 Sabiha Gökçen hattında testlerin çok uzun sürmeyeceğini düşünüyoruz. Projenin son durumunu anlattığımız videoyu izlemek için yukarıda verdiğimiz linke tıklayabilirsiniz.
M10 Sabiha Gökçen Havalimanı Pendik Metro projesinde birinci tünel açma makinesi 53 metre derinlikteki şafta indirildi. 13 kilometrelik 8 istasyonlu raylı sistem 2 bağımsız metro hattından oluşuyor. Projenin ilk etabı olan 4.9 kilometrelik ve 2 istasyonlu Pendik-Kaynarca Sabiha Gökçen hattının 2023 yılında açılması hedefleniyor. Proje kapsamında 2 TBM toplam uzunluğu 5179 metre olan iki ayrı tünel açacak. İkinci tünel açma makinesinin de bu ay içinde çalışmaya başlaması bekleniyor. Tünel kazılarının 13 ay içinde tamamlanması hedefleniyor. Proje tamamlandığında saate tek yönde 70 bin yolcu taşıyabilecek. Projenin ikinci metrosu olan Kaynarca-Tuzla hattı ise 9.1 kilometre ve 7 istasyondan oluşacak. Bu raylı sisteminde 2024 yılı sonu yetiştirilmeye çalışıldığı öğrenildi. Anadolu yakasının entegrasyon açısından önemli yatırımlarından biri olan M10 metrosuna Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan binen yolcular Marmaray ve M4 metro hatlarına kolayca aktarma yapabilecek. Proje için Fransız Kalkınma Ajansı'ndan 86 milyon euro ve Eurobond ihracından 34 milyon euro olmak üzere toplam 120 milyon euroluk finansman sağlandı. M5 Çekmeköy Sancaktepe Sultanbeyli projesinde çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Çekmeköy ile Sultanbeyli ilçelerini birbirine bağlayacak 11 kilometrelik metro projesinde 8 istasyon yer alıyor ama 2023 yılına kadar 3.6 kilometrelik ilk kesimin tamamlanması planlanıyor. İlk etap 3 istasyondan oluşuyor. Çekmeköy'den başlayıp Sancaktepe Şehir Hastanesi'nde son buluyor. Projenin ikinci aşamasının 2024 yılında bitirilmesi hedefleniyor. M5 Çekmeköy Sancaktepe Sultanbeyli metro hattında aktif olarak 2 TBM görev yapıyor. Tünel açma makineleri Sancaktepe'den Çekmeköy yönüne doğru kazı yapıyor. 2 TBM'de hastane istasyonuna vardı. İlk TBM istasyondaki kazı çalışmaları tamamlanmadan sahaya giriş yaptı. Hızını kesmeden ilerlemeye devam eden TBM'nin yerleştirdiği segmentler daha sonra kırılarak istasyonda platform seviyesine inilecek. İkinci TBM'nin kaydırma işlemi ise devam ediyor. Projenin diğer bölgelerinde de çalışmalar yoğun bir şekilde sürüyor. 2021 yatırım programından 626 milyon Türk lirası ödenek alan projeye Eurobond finansmanından 60 milyon euro kaynak sağlanmış durumda. Elde ettiği finansman desteğiyle hızlandığı gözlenen projenin ilk aşamasının zamanında tamamlanacağını tahmin ediyoruz. Bu projeyle aynı sözleşmede yer alan M13 Sancaktepe Yenidoğan Metro projesinde ise henüz bir gelişme olmadı. 2018 yılında ihalesi yapıldıktan sonra fiziksel ilerleme kaydedemeyen M7 Mahmutbey Esenyurt metrosunda inşaat faaliyetleri başladı. Ana şantiyesi Tema Park İstasyon sahasında olan projenin ilk şaftının açılması için Mahmutbey İstasyonu yakınlarındaki bir alanın etrafı çevrildi.
Mecidiyeköy Mahmut Bey metrosunun devamı niteliğinde olan hattın proje planlarında bir süredir revizyon yapılıyordu. Projenin iki aşamada devreye alınacağı ve ilk etabın Tema Park istasyonunda biteceği açıklanmıştı ama daha sonra bir değişiklik daha yapıldı ve birinci etap Kanuni Sultan Süleyman Hastanesi'ne kadar uzatıldı. 7 kilometrelik ilk etabın 2024 yılında hizmete alınması hedefleniyor. 18,5 kilometrelik hattın tamamının ne zaman hizmete açılacağı ise henüz açıklanmadı. M7 metrosunun Boğaz'a inen ucu olan Kabataş-Mecidiyeköy etabı hizmete alındığında Kabataş'tan sürücüsüz tam otomatik trene binen bir İstanbullu Esenyurt'a kadar hızlı, konforlu ve güvenli bir yolculuk yapma imkanına kavuşmuş olacak. Toplam uzunluğu 43 kilometreyi bulan M7 hattının yolu Avrupa yakasındaki birçok ulaşım aksıyla kesişiyor. Örneğin Tema Park istasyonunda inen yolcular M7 hattından M11 İstanbul Havalimanı Halkalı metro hattına aktarma yapabilecek. Mahmut Bey istasyonunda M3 Kirazlı Başakşehir Kayaşehir metrosuna yolcu alıp verebilen M7 metrosu, Mehmet Akif istasyonunda M9 Ataköy İkitelli Olimpiyat metrosu ile entegre bir şekilde hizmet sağlıyor olacak. Hattın tek yönde bir saatte 70 bin yolcu taşıma kapasitesi bulunuyor. Projenin tüm aşamaları tamamlandığında şehrin batısındaki 3 milyondan fazla nüfusa hizmet vereceği tahmin ediliyor. M7 Mahmut Bey Esenyurt hattı için bu yıl yatırım programından 1,3 milyar Türk lirası ayrıldı. Eurobond ihracından elde edilen 220 milyon euro tutarındaki gelirin bu projede harcanacağı açıklandı. Projenin risk seviyesini inşaat faaliyetlerinin başlaması sebebiyle düşürüyoruz. M7 metrosunun Boğaz'a inen ucu olan Mecidiyeköy Kabataş hattının açılış takvimi netleşti. 6,5 kilometrelik 4 istasyonlu projenin iki aşamada işletime alınacağı açıklandı. Mecidiyeköy'e yakın 2 kilometrelik hat üzerinde bulunan Fulya ve Yıldız istasyonlarının 2022 yılında yolcu kabul etmesi hedefleniyor. Kabataş'a kadar olan 4,5 kilometrelik kesimin açılışı ise 2024'e kalmış görünüyor. Finansal açıdan herhangi bir sıkıntısı bulunmayan projede süren arkeolojik çalışmalar nedeniyle bu tür bir planlama yapıldığını tahmin ediyoruz. Kabataş istasyonu çevresinde yeni buluntuların gün yüzüne çıkması proje planının yeniden gözden geçirilmesine yol açtı. Kabataş etabı dahil projenin tümünde kaydedilen fiziksel ilerleme %87'ye ulaştı. Toplam yatırım tutarı 4,7 milyar TL olan projenin ihtiyaç duyduğu finansmanın neredeyse tümünün karşılanmış olması projenin ilk kesiminin zamanında hizmete alınma ihtimalini kuvvetli tutuyor. Şubat ayında %65 olan M8 Bostancı Dudullu projesindeki fiziksel tamamlanma oranı %75 sınırını geçti. Projede geçtiğimiz günlerde son ray kaynağı da atıldı. Metro projesinde testlerin Eylül ayında başlayacağı açıklandı. Sistemin 2022 yılının ilk yarısında hizmete açılması hedefleniyor. Maltepe, Kadıköy, Ataşehir ve Ümraniye ilçelerinden geçen Bostancı Dudullu metrosu 13 istasyondan ve 14,3 kilometrelik güzergahtan oluşuyor. M8 Bostancı Dudullu metro hattı 3 raylı sistem hattı ve deniz yolu ulaşımıyla entegre olacak şekilde tasarlandı.
Çift yönde saatte 90 bin yolcu taşıyabilen metro hattı işletime alanında M4, M5 ve Marmaray'a yolcu alıp verebilecek. Hatta kullanılacak araç setleri de geçtiğimiz yıl Aşağı Dudullu'da yer alan depoya getirilmişti. Yurt dışı kaynaklı 188 milyon euro tutarında kredi temin edilerek yapım çalışmaları tekrar başlayan M8 Bostancı-Dudullu hattına 2021 yatırım programından 1.3 milyar Türk lirası tutarında bir ödenek ayrıldı. Finansman sorunu bulunmayan araç setleri hazır ve ray serim işlemi biten projenin hedeflenen zamanda işletime alınacağını tahmin ediyoruz. M9 Ataköy İkitelli hattının ilk aşaması Mayıs ayında hizmete alınmıştı. Böylece M3 Kirazlı Başakşehir ile M9 Olimpiyat hattı iki farklı işletme olarak hizmet vermeye başladı. İki telli sanayi istasyonu bu iki hattın aktarma noktası oldu. M9 Ataköy İkitelli projesinin genel ilerleme oranının %75 seviyesine ulaştığını tahmin ediyoruz. İstasyonlarda ince işlerin devam ettiğini gözlemlediğimiz proje Bakırköy, Bahçelievler, Küçükçekmece, Bağcılar ve Başakşehir ilçelerinden geçiyor. Metro hattı 5 raylı sistem ve metrobüs ile entegrasyonu sağlayacak şekilde tasarlandı. Yapımına 2016 yılında başlanan projede 12 istasyon bulunuyor. Saatte 72 bin yolcu taşıma kapasitesine sahip hat işletime alındığında Ataköy İkitelli arasını 23 dakikada kat etmek mümkün olacak. M9 hattının ikinci aşamasının 2022'de bitirilmesi hedefleniyor. M9 İkitelli Ataköy hattı için 2021 yatırım programından 1 milyar Türk lirası tutarında bir ödenek ayrıldı. Toplam yatırım tutarı 4.6 milyar lira olan proje için bugüne kadar 2.2 milyarlık harcama yapıldı. Hattın tamamlanan kısmında test sürüşlerinin yakında başlaması bekleniyor. İstanbul'un en hızlı inşaat takvimine ve tren setlerine sahip olan M11 Gayrettepe İstanbul Havalimanı projesinde de çalışmalar hummalı bir tempoda devam ediyor. Projede 9 ay gibi kısa bir sürede normal bir operasyondan iki kat daha hızlı bir tempoda çalışılarak yaklaşık 70 kilometrelik ray serimi yapıldı. Hattın ilk aşamasının bu yılın sonunda hizmete açılması bekleniyor. Kağıthane ile Gayrettepe arasında olan ikinci etabın ise gelecek yılın ilk çeyreğinde bitirilmesi planlanıyor. Metro projesinde elektrifikasyon çalışmaları da hızla devam ediyor. 9 istasyonlu projede önce tam otomatik ardından sürücüsüz trenler saatte 120 kilometrelik hızla hizmet verecek. Metroda çalışacak araçlar 160 yerlik şartıyla Çin uyruklu CRRC firması tarafından Türkiye'de üretiliyor. 176 araçtan oluşan siparişin ilk teslimatı geçen yaz sonunda yapılmış ve test çalışmaları başlamıştı. Bugüne kadar 10.6 milyar lira harcanan projenin toplam yatırım tutarı 13.7 milyar Türk lirası. Proje için bu yıl yaklaşık 1 milyar Türk lirası tutarında ödenek ayrıldı. Günlük 600 bin yolcu kapasiteli hat devreye girdiğinde Gayrettepe Havalimanı arasını 30 dakika gibi kısa bir sürede kat etmek mümkün olacak.
Öte yandan 2018'de yapımına başlanan M11 hattının Halkalı etabında da çalışmaların hızla ilerlediği görülüyor. Temmuz sonu itibariyle projede %60 fiziksel ilerleme sağlandı. Projede görev yapan iki tünel açma makinesi 5255 metrelik kazı yaparak M13 makas yapısına ulaştı. Böylece Halkalı İstanbul Havalimanı projesi kapsamında kullanılan 8 tünel kazma makinesinin ikisinin kazıları tamamlandı, 6 TBM ise kazılarına devam ediyor. Toplam 62.603 metrelik tünel işinin %70'i tamamlandı. Tüm tünel kazılarının gelecek sene Mart ayına kadar tamamlanması planlanıyor. İstasyon ve depo sahasındaki çalışmalar devam ediyor. Metro hattı tamamlandığında Başakşehir, Kayaşehir, Olimpiyat, İkitelli ve Vezneciler Sultan Gazi hatları ile entegre bir şekilde hizmet veriyor olacak. Ayrıca Halkalı İstasyonu'ndan Kirazlı Halkalı hattına Marmaray'a ya da yüksek hızlı trene aktarma yapmak da mümkün olacak. M11 projesinde kullanılacak sinyalizasyon sistemi Aselsan tarafından geliştiriliyor. Böylece Türkiye'de ilk kez bir raylı sistem projesinde yerli imkanlarla üretilen bir sinyalizasyon sistemi kullanılmış olacak. Yaklaşık 8,2 milyarlık bir yatırımla hizmete alınması beklenen proje için bu yıl başına kadar 3,6 milyarlık bir ödeme yapıldı. Bu yıl yapılacak masraflar için ayrılan 1,4 milyarlık ödenek ile projenin ihtiyaç duyduğu finansmanın yarısından fazlası karşılanmış olacak. M11 Halkalı etabının 2022 yılının sonunda hizmete alınması planlanıyor. Nisan ayında %31 fiziksel gerçekleşmeye ulaşan M12 Göztepe-Ümraniye hattının proje planında değişiklik yapıldı ve sistemin iki aşamada devreye alınacağı açıklandı. 13 kilometrelik 11 istasyonlu projede trenlerin ilk olarak Sahra-i Cedid ile hastane arasında işletileceği bilgisi verildi. Böylece 3672 metreye kısalan hattın ilk etabında 8 istasyon bulunacak. Projede TBM tünel kazılarının yanı sıra istasyon inşaatları da devam ediyor. İlk aşama tamamlandığında M4 aktarması ile Kadıköy ya da Sabiha Gökçen yönüne, M5 aktarması ile Üsküdar ya da Çekmeköy yönüne doğru yolculuk yapmak mümkün olacak. Projenin tümü işletime alındığında ise M12 Göztepe Ümraniye metrosundan Tütüncü Mehmet Efendi istasyonunda inerek Marmaray'a da geçiş yapılabilecek. Projede 4 TBM aktif olarak görev yapıyor. 1 ve 2 nolu TBM'ler Göztepe yönüne doğru tünel açıyor. Yeni Sahra ile Sahra-i Cedid arasında yer alan makas alanındaki kazı işlerinin yakında bitmesi bekleniyor. Dudullu Bostancı hattına yapılacak bağlantı tüneli de bu bölgede bulunuyor. Tünel açan diğer iki TBM ise Atakent ile Çarşı arasındaki makas bölgesinde Çarşı istasyona doğru kazıyor. EBRD tarafından sağlanan 97,5 milyon euroluk kredi ile hareketlenen projenin hız kesmeden faaliyetlerine devam edebilmesi için 2021 yatırım programından yaklaşık 2,6 milyarlık ödenek ayrıldı. 2023 yılında hizmet alınması planlanan projenin bu tempoyla devam etmesi durumunda hedefine ulaşması mümkün görünüyor.
Fatih ve Eyüp Sultan ilçelerinden geçen T5 tramvay hattının ilk aşaması olan Alibeyköy-Cibali arası bu yıl başında işletime açılmıştı. 9 kilometrelik güzergahta 12 istasyonda hizmet vermeye başlayan tramvay hattının Eyüp Teleferik istasyonunda Eyüp Pierre Loti teleferik hattı ile Alibeyköy istasyonunda M7 Kabataş Mahmutbey Esenyurt metro hattı ile entegrasyonu sağlanmıştı. Hattaki tramvaylar bir saatte tek yönde 25.000 yolcu taşıyabiliyor. T5 Eminönü Alibeyköy projesinin Cibali sonrasında kalan iki istasyonlu etabının da gelecek sene bitirilmesi planlanıyor. Geçtiğimiz günlerde inşaatı tamamlanarak trafiğe açılan Unkapanı Köprüsü'nün Haliç tarafında tramvay hattı için 350 metre uzunluğunda bir tünel yapılıyor. İkinci etap tamamlandığında T5 hattı Küçükpazar İstasyon'da M2 Yenikapı Hacı Osman metro hattı ile entegre olacak. Toplam yatırım maliyeti 1.8 milyar Türk lirası olan projede bugüne kadar 1.3 milyarlık ödeme yapıldı. Proje için 2021 yılı yatırım programından 529 milyon Türk lirası ödenek ayrıldı. Sistemde kalan iki istasyonun 2022 yılında hizmete açılması planlanıyor. İstanbul'da inşaatı süren tek füniküler proje olan F4 Hisarüstü Aşiyan projesinin ilk ray kaynağı atıldı. %80 fiziksel ilerleme kaydedilen inşaatta araç ve elektromekanik sistem işlerinin %90'ı tamamlandı. Deniz seviyesinden Hisarüstü'ne %14 eğimle tırmanacak vagonların imalatında da sona gelindi. Araçların bu ay sonunda İstanbul'a getirilmesi planlanıyor. 800 metre uzunluğundaki hattın bu yıl sonuna kadar işletime alınması hedefleniyor. Bir saatte çift yönde 6000 yolcunun taşınabileceği iki istasyonlu tünelde yolculuk yaklaşık 3 dakika sürecek. Daha önce füniküler projesinin 29 Ekim'de işletime alınacağı açıklanmıştı ama yapılan son açıklamalarda bir tarih verilmeden yıl sonuna kadar hizmete açılacağı söylendi. İstanbul'da inşaatı devam eden raylı sistemlerin son durumu hakkında bilgi sunduk. Üye olarak kanalımıza destek verebilir ve projeler hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Üyelerimizin elde ettiği ayrıcalıkları öğrenmek için videonun açıklama bölümünde yer alan linke tıklayınız. Siz de yaşadığınız bölgedeki projeleri yakından takip ediyorsanız Kamugözü İş Ortağı programına dahil olabilir, kanalımızda yayınlanan videolardan gelir elde edebilirsiniz. İş Ortağı programı ile ilgili detayları web sitemizde bulabilirsiniz. Kamu Gözü'nü izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.